Oradan da aşağı doğru tutuyor.
Siz gördünüz mü? Burada mı?
Burada değildik de e, geldik ama çocuklar yaşadı.
Allah esirgemesin.
Bu duvar olaydan yıkan, yıkıldı, sonradan mı yıkıldı?
İstinat duvarıydı. Yok, onunla beraber oluyor. Oradan görmek lazım Sayın Valim.
Balkonlar da kırılmış.
Evet.
Balkonlara uçmuş. Karşı bloktan bu bloka.
Evet, şimdi olayın ilk anından beri hem itfaiye hem AFAD hem emniyet tespit gerek ihbarla gerek kendi
Biraz daha böyle
Ne varsa yaparız.
Senin.
Sayın Valim, buraya gelmek yani iyi oldu. Böyle zamanlarda. Yani sizlerin burada nasıl farklı? Hoş geldiniz.
Bütün vatandaşlarımız, şehir bize emanet, canlar bize emanet, mallar bize emanet. En büyük tesellimiz valimin söylediği gibi burada çocuklarımız o rüzgar sırasında, çatıştığı sırasında çocuklarımız burada bahçede oynuyor. Hiç kimseye bir şey olmaması, can kaybı olmadıktan sonra gerisini biz hızlı bir şekilde valimin başkanlığında toparlayacağız. Hem mahallemize hem ilçemize hem şehrimize geçmiş olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim.